Pelin hangisi?
Sen seç.
Ben seçiyorum. Arkadaşlar Barbie seçmek istiyorum. Çünkü Barbie'den son zamanlar güzel şeyler çıkmaya başladı ve ben gerçekten Barbie ile ilgili her şeyi seviyorum. Şimdi bakıyoruz. İki tane farklı yüzüğümüz oldu bu arada Barbie. Şimdi bunların serilerini yaptıktan sonra aslında hepsini böyle size göstermem lazım. Öyle bir videoda gelecek. Seriler tamamlanınca. O kadar çok oyuncak, yumurta, kutu hepsini aldım ki. Bu benim sevdiğim bir şey. Aslında çıkmıştı ama ben yine de mutlu oldum buna. Çünkü neden? Şöyle bir silgi arkadaşlar. Barbie silgisi. Pelin'ciğim açık olanını getirir misin? Bunu açmak istemiyorum. Arkadaşlar bakınız aynısı. O yüzden bunu açmak istemedim. Şöyle. Ve iki tane çıkmasına hiç üzülmedim. Çünkü sevdiğim bir şey ve güzel oldu.